Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Up Legosunu ve Encanto Legosunu yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bence ilk olarak Encanto'dan başlayalım. Şimdi ben bıçağı getiriyorum. Evet arkadaşlar, makasımızı getirdim. Hadi açayım. Az önce bıçak dedim yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Ve hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bitirdim bunu ama gizli. Video sonunda. Yani geçe kaldım çünkü misafirliğe falan gittik. Bayağı uzun sürdü. Arkadaşlar, şimdi bu Lego'da sıra arkadaşlar. Bunu yapacağım ve hepsini göstereceğim. Hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan şimdi bütün Legoları yaptım. Bir bunu yaptım. İki, bir de bunu yaptım. Bundan üç tane çıkıyordu. Şimdi arkadaşlar açma zamanı. İlk önce budur. Şimdi hazır mısınız? 3, 2, 1. Dın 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 dın. Bakın, bence çok güzel. Bakın etrafına. Hatta şöyle yapayım. Allah, altı düştü. Altını takayım. Çok bastırınca düşüyor. Heh. Dın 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 dın. Dın dın dın. Yani böyle. Bence çok iyi. Encanto'nun aynısı gibi olmuş hatta. Bakın, Encanto dediğimiz kız da şu. Arkadaşlar, netleşse. Heh, netleşti. Bakın aradaki fark. O da gözlüklü. Bence hiçbir fark yok. Arkadaşlar, şimdi şunu şöyle nereye koyayım? Buraya koyayım. Ya da böyle koyayım. Şimdi arkadaşlar, bunda sıra. 3 tane çıkan da beni göremiyor olabilirsiniz. Işık gitti. 3, 2, 1. Hemen açtım ışık gittiği için. Şunu şöyle koyayım. Diğerlerini de atayım kenara. Heh. Şimdi bakın. Bu flamingo şey. Up'taki, hatta bunun kötü bir tane adam vardı. O kötü şeylerde kullanıyordu. Bu yaşlı dede, yani evin sahibi. Hatta şöyle bir tane şey ince bir detay eklemişti. Elindeki bastonu eklemişler. Bununla bir adamın kafasına vuruyordu. Bu da bizim çocuk. Bu çocuk gezerken şu Şu dedenin evine rastlıyor falan, öyle hikaye. Filmin adını bakın. Tam şuraya yazacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama sitenin adını vermeyeceğim. Netflix'iniz falan varsa oradan izlersiniz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu Legoları tanıttım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bu videoda gizli bir tane QR kod vardı. O da Brawl Stars için. Onu bulursanız size bedava pin verecek. Görüşürüz. Bay bay.